Arkadaşlar, ben Emre, Oyun Ahireti kanalından bugün sizlere böyle G T A beşte en güzel hareketler, failleri göstereceğim. Evet arkadaşlar, bir ara böyle şeylere başladım, failler falan. Bundan sonra düzenli düzenli oyun videoları da çekeceğiz. Videolar da izleyeceğiz ama yerinde. Mesela yarın oyun videosu geliyor. Flip diving, flip diving, diving ya. Arka tak, takla herhalde. İngilizcesini bilmiyorum. Ee, o seri geliyor. Böyle takla atıyorsunuz. Ee, öyle onun serisini getireceğim. Birinci bölüm, ikinci bölüm öyle öyle öyle. Öyle öyle oyunu bitireceğiz. Yarın serisi geliyor. Saat kaçta bilmem ama yarın kesin geliyor. Evet, izninizle hazırsanız başlayalım. Evet, bakın. Ne olacak? Çok merak ediyorum şu an. Ne komik yani. Faildir de ne komik. Ne olacak acaba? Çarpacak mı? İşte buna ne olacak? Oha! Oha! Altından nasıl geçti? Üstünden nasıl geçti araba? Adam altında ölmedi. Oba! Güzel. Adama vurdu arkaya. Arkaya. Ne yapacak? <laughs> İkisi de yere düştü. Al işte. <laughs> Ne olacak? Adam sırtıyla sürdü. Adam sırtıyla sürdü bildiğin ya. Al işte. <laughs> Trevor da vurdu kaçtı. Ne yapacak burada? Trevor vuruyor. <laughs> Aşağı attı kaçıyor. Ne yapacak? Hani C dört.
<laughs> Kendini patlattı. Bu da dans ediyor. Oha. Havada yüzüyor. O ne biçim şey lan? Havada yüzüyor. <laughs> Oha. Oo, çok çok hızlı geldi yalnız. Orada da durdu. Helal olsun. Güzel hareketler. Ne olacak? Oba. Abi bu çok güzeldi ama ya. Üç kere yaptı. Hadi bir ikinci, bir, birincisi ve ikincisi güzel değildi ama üçüncüsü süperdi. Ama birincisi ikincisi yine güzeldi biraz. Öyle çok güzel değildi ama üçüncüsü çok güzeldi gerçekten. Oha. Yan. Adamı çarptı. Trevor'dan başka kim sürecek bu arabayı? Trevor'ın işi. Trevor arabanın üstüne yatıyor. Orada uyuyor. İçki içiyor. Her şeyi yapıyor adam. Çok komiktir. Franklin. Hareket yapıyor güzel. Ne olacak? <laughs> Oha, üstünde durdu. Tekme atıyor. Vuramadı. Sinirlendi. Tekrar gidiyor. Vurdu bu sefer. Vurdu bu sefer. Ne yapacak? Ne vardı az öncekinde ama? Ne yapıyor lan bu? <laughs> Kadına bak. Oha. Ne oldu ona? Oha. Sırtı mı yok onun? Oha. Görünmez. Görünmezdi. <laughs> Aşağı inerken. Al işte.
<laughs> Al işte. F on altıya F on altı mı? Ve olacak. Düşüyor bile. Ama nedense aşağı düşmüyor. Aşağı mı atacak kendini? Oha. <laughs> O ne biçim dönüş lan? Of. Bir <laughs> havada uçtu. O ne lan? <laughs> O sesi kim çıkardı? Oha. Aha. Güzel hareket. Şarkısı güzel hareket olacağını hı, güzel hareket olacağını gösteriyor sanki. O aradan mı geçecek? Üstünde mi duracak? Wow, güzeldi. Bir de kaydırıyor.
Jo, geschafft.
A great success.
Ne yapacak?
Hey, what up, my man?
Hey, what's up?
<laughs>
What it do? Lame ass bitch.
Go home, man.
Man, you a genetic experiment gone wrong, dog. Man, you suck. Hey, you lame, dog. Bitch. Man, you pathetic, fool. Hey, what's up with you, man?
Hey, what's up?
Hey, what's up with you? Man, you ain't nothing but a punk.
Aynı adam.
Go home, man.
Motherfucker. Punk.
You're playing shit because you got no fans. What are you?
<laughs> Kaçıyor.
Got him!
Oo. Bindi oraya. Gidiyor. <laughs> Ben bunu yapıyordum G T A beşte. Ama video çekmemiştim. İnternet kafeden oynuyordum çünkü. O zaman kanal yoktu.
O ne lan? <laughs> Oha, adam takılı. Oha. Terör. Vuramıyor. Duramadı. Sinirleniyor ya. Yok artık. Bir dakika, paraşütü açtı da mı oraya indi? Patlatacak mı? Ama hiçbiri ölmeyecek herhalde. Oha. Çok kişi ölmedi. Ne olacak? Oo. Ya bisikleti çok seviyorum. Bisiklet şey. Oha, içine girdi bir de. Helal olsun. Adamlar bunu nasıl yapıyor ya? O- orada duracağım demiyor. Yok artık abi. Bir insanın bunu yapması için polis mi? Öldü. <laughs> Ses çıkarıyor. La la la. Oba, içine girdi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadarmış. Ee, bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız, ben videonun başına demiştim. Ya düzenli istiyorsanız böyle oyun çekilecek sonraki gün video, sonraki gün oyunu böyle düzenli istiyorsanız ee, şey yorumlarda belirtin. Ee, videomu beğendiyseniz like kaç like atın, beğenebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Bay bay.